Hepinize merhaba arkadaşlar. Popi Miner kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok yağmurlu bir güne denk geldik. Burada büyük bir katedral olduğunu söylediler. Biz de o katedrali gezeceğiz. E, Popi Miner kanalındaki ilk sesli videomu. Umarım beğenirsiniz. Devamını getirmeye çalışacağım. Kapısı metal olduğu için ve elimizde herhangi bir şey olmadığı için hayatta kalma modundayız zaten. Kapıyı açmayı deniyorum, zorluyorum ama açılması çok uzun süreceğe benziyor. Çok şiddetli yağmur yağıyor bu arada. Islanmak da istemiyorum. Sağ taraftan bir kapı açacağım. Allah'tan malzemesi çok sağlam değil. Açtık kapıyı. Evet, üç adet buton var burada. Bu butonlar şu gördüğünüz ışıkları yakıyor. Katedralin içi bu arada çok güzel ve ihtişamlı gördüğünüz gibi. Şurada da küçük bir oda var. Önce ışıkları yakalım. Sonra da iç mekanı yavaş yavaş gezmeye koyuluruz. Sırayla butonlara basıyorum. İkinci buton ve üçüncü buton. Işıklar yanmaya başladı arkadaşlar. Çok soluk ışıklandırma. beş tanesi yandı. altı oldu. dört adet kaldı. Bunlar yanacak mı? Merak ediyorum. Bekliyoruz ama yanacağa benzemiyor. O yüzden çok uzun süre beklemenin de anlamı yok. Şu küçük odaya bir girelim bakalım neler var. Bir sandık gözüküyor. Kapısı metal. Yine biz kendi yolumuzu açacağız arkadaşlar. O sandığın içinde ne varmış bir görelim. Evet, bir şartel var. Şalteri aldık. Büyük bir uğraş ve emek var katedralde. Arkadaşın hiç işi yokmuş herhalde burayı yapmak için. Çok zaman harcamış. Demek ki keyif almış. Katedralin içine buradan atlamayalım. Şu sağ tarafta bir kapı gördüm. Oradan gidelim. Burada bir takım yazılar var ama çok benim İngilizcem yok. Anlayan arkadaşlar yorumlara yazabilir. Şuradan merdivenden devam edelim. Üst katlara çıkacağız. Burada daha da uzun bir merdiven var. Bu merdivenden de yukarıya doğru çıkalım. Şimdi buradan evet karşıya atlamamız gerekecek. Büyük ve sade bir odaya geldik. Oo evet. Katedrali yukarıdan görüyoruz şu anda. Bir iç balkon gibi bir kısım.
Aşağıya doğru inelim. İçine girelim isterseniz. Gezelim birlikte. Aynı şekilde merdivenle aşağıya iniyorum. Ne kadar sürdü acaba buranın yapımı? Onu çok merak ediyorum. Hiçbir fikrim yok çünkü. Daha da aşağı inelim. Aynı yere geldik çünkü. Burayı biraz daha aydınlatsa güzel olabilirmiş. Karanlık kalmış. Dışarıda çok şiddetli yağmur yağıyor. Evet, burada bir kapı var. Buralarda da var. Şartelle bir kapıyı açmayı deneyelim. Ama bu kapı dışarıya açılıyor. Şimdi gece vakti olduğu için dışarıya çıkmayalım isterseniz. Dibimizde bir creeper'ın patlamasını istemeyiz. Tekrar kapıyı kapatıyorum. Şimdi katedralin içine giriyoruz. Kapıyı sonunda bulduk. Kapıları da özellikle kapatıyorum ki bir canavar, yaratık bir şey gelmesin. Ve işte katedralin içindeyiz. Hem zemin çalışması hem yukarı tavan çalışmaları çok enfes gerçekten. Kubbesi muhteşem. Çok yüksek. Kubbeli bir bazil, bazilika aslında burası. Yani o arkadaşa ödül vermek gerek. Burayı için ne kadar zaman harcamış kim bilir. Şimdi orta kısma geldik. Kubbenin tam altındayız arkadaşlar. Çok simetrik ve güzel bir kubbesi var. Hem sağa hem de sola bakıyoruz. Creeper suratı koymuş orta kısımlara. Biraz da eğlenceli olmasını istemiş arkadaş. Evet, şimdi öndeki kısma geliyoruz. Sanırım buraya apsis deniyordu. Apsis kısmına geldik. Burada bir, evet çok güzel olmuş. Hazreti İsa freskosu var. Büyük ve gerçekçi olmuş. Mavi taşlar kullanılmış ve ışıklandırılmış. Güzel olmuş. Bu görüntüyü aldım, kaydettim. Kubbeden de bir görüntü alacağım. Çünkü çok beğendim kubbenin görüntüsünü. Çok güzel. Tam şöyle ayarlayayım. Onu da alayım. Tamamdır. Şimdi sağ tarafa doğru bir hareket edelim. Orada ne varmış? Bir de oraya bakalım. Ee, bu evet, okçuları ve Creeper'ı görebiliyorum. Orası karanlık kaldığı için oraya hiç uğramayalım. Başımızı derde sokmayalım. Hayatta kalma modunda olduğumuz için ölmeden bu katedrali gezmek istiyorum arkadaşlar. Bir de sol tarafa devam edelim. Solda neler varmış?
Yalnız bir ses geldi, duydunuz muhtemelen. Evet, kasvetli ve ürkütücü olmuş ama bir o kadar da güzel olmuş. Çok da büyük. Burayı çitle kapatmış. Oraya hiç uğramayacağım. Ama şu bölümü çok sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da lütfen.